Demek şimdi gidiyorsun. Yazdığımız son şiir öyle yarım kalacak. Demek şimdi gidiyorsun. Kuşlarımız acıkacak. Saksılarımız artık sulanmayacak. Demek öykümüzü bir ruj lekesi gibi yapıştırıp aynanın sahtekar yüzüne. Oy benim yaralım. Demek şimdi gidiyorsun. Beni böyle toz gibi dağıtıp merdivenlerin dibine. Her şey tamam diyorsun git. Beni viran bir şehir gibi terk et. Haydi git. Dışarısı ispiyon, dışarısı ihanet. Seni bir gören olmasın. Dikkat et. Dostlukmuş. Ölüme yürümekmiş üstüne titremekmiş vefaymış. Aşk dediğin zavallı bir kapıyı duvara çarpıp çıkıncaya kadarmış. Bana komaz deyip sancını bir kilo rakıya gömsen de gece yarıları. Oy benim yaralım. Asıl sancı uyandığında bütün odaları boş görünce koyarmış. Gitmek istiyorsun git Bir savaşçı asla vedalaşmaz durma git Dışarısı dinamit dışarısı enkaz Şunu cebine koy ne olur ne olmaz Eylül mağdurlarıydık kimsemiz yoktu Yaralarımız aman vermiyordu canımıza Kimseye kıymamıştık oysa masumduk Rahatsız ediyordu bizi bu yalancı tarih. Yırtılan bir pankart gibi şehirlerin ortasına Çığ düşürdüyse öfkemiz Oy benim yaralım En az bir karıncanın yüreği kadar Namuslu ve çalışkan da ellerimiz Artık bitti diyorsun Git Kırılsın kapı çerçeve, kırılsın bu can. Sorma git. Dışarısı panik, dışarısı izdiham. Biliyorum seni vuracaklar bu akşam. Ne çok fire verdik üst üste. Ne çok arkadaş yitirdik bu tozlu yolculukta. Kimliği tespit edilmemiş ne çok ceset vurdu zeytin güzeli akşamlarımıza. Büyük ütopyalar ve büyük dağlar gibi içerden çürümüşüz meğerse. Oy benim yaralım. Er gelen ölüm yazmış, er giden ayrılık işlemiş bu talihsiz gergefimize. kendini arıyorsun git aptal bir hayat kur içinde beni barındırmayan kalma git dışarısı barut dışarısı gardiyan yine bir tek ben olurum sana parçalanan demek şimdi gidiyorsun sonunda bizi de çökertiyor bu kancık zelzele demek şimdi gidiyorsun Yıkılan bir duvar gibi ömrüme devrile devrile. Demek mecburi istikametlerin ayrılığı gösteren o adaletsiz kavşağında, Oy benim yaralım, maralım, Demek şimdi gidiyorsun ve bana bir tek seçenek kalıyor güle güle. Beni öldürüyorsun git, kalmasın sende kahrım, Kalmasın derdim, bakma git. Kafamı yumruklayıp ardın sıra ağlarsam, namerdim. Yusuf Hayaloğlu